Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversiteler eğitim modellerini açıklıyor ve biz de sizlere bunları aktarmaya devam ediyoruz. Bu videoda size şöyle bir şey yapacağız. Arka fonda eğitim modelleri üniversitenin açıkladığı dönecek. Ben burada size başlıkta gördüğünüz YÖK üniversitelerden ne talep etti? Bunu aktarmaya çalışacağım genel hatlarıyla. Biz zaten bunu birçok kez kanalımızda aktardık ama elbette belki karşısına düşmeyenler olabilir. Görüşle ilgili düşünceleri olanlar vardır ve ne görüşüldüğünü merak edenler vardır. Onları aktaracağım size arkadaşlar. Birkaç haftalık süreci şöyle bir özetleyelim. Son haberler nedir? Nasıl gidiyor durum? Bunun üzerinde duracağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve aynı zamanda kanalımıza misafir olmayı ihmal etmeyin. Şimdi hızlıca konumuza geçelim. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi arkadaşlar, yani üniversitelere şöyle bir çıkış oldu, sert bir çıkış oldu. Hani bu dönemi niye hazırlık yapılmadan geçildi? Yani pandemi koşullarına neden hazırlanılma, hazırlanılmadığı üzerine bir sitem diyelim daha çok, hani destekleyici bir şey yapılmaması. Üst yönetim, yani YÖK demeyelim de YÖK biliyorsunuz bunlar da artık yukarıdan gelenleri uyguluyor daha çok. Üst yönetimden gelen, yani bunların için niye bir hazırlık yapılmadı bu kadar sürede? E, eğitim kalitesiyle ilgili raporlar masaya yatırıldı. iki yıllık süreç, yani bir buçuk yıllığa bakıldı ama genellikle iki yıllık eğitim raporlarına bakıldı ve orada durumun ne kadar vahim olduğu ve bunu eğitimci olarak, yani üniversitelerin bunu fark edemeyip bunlar üzerine bir çalışma yapmaması ciddi anlamda sıkıntı yarattı. Bunun üzerine talepler oldu YÖK'ten üniversitelere karşı. Bunun üzerine e, kampüs analizleri yapıldı. Üniversitelerin kampüs analizleri yapıldı. Zaten YÖK kontenjanları açmadan önce de, yani her dönemin başında, üniversitenin her dönem başında inceleme yapar. İnceleme için birilerini gönderir ve kontenjanlar için de kampüs şartlarının her öğrenci için dört beş metrekare düşecek tarzda incelemeler yapılır. E, bunlar belirlendi. Bu bunlar üzerinde duruldu. Yani imkanları olmayanlar için bir kolaylık sağlamak için diye söyleyeyim ben size. E, yüz yüze eğitimin mümkün olduğunca desteklenmesini, yani yüz yüze eğitimin yapılacağı üzerine odaklanılması talep edildi. Zaten üniversitelerde biliyorsunuz bazı üniversiteler hemen kararları değiştirmeye başladı. Özellikle edebiyat, tarih. Bunlar hani biliyorsunuz edebiyat, tarih genellikle birinci sınıfta karşılaştığımız üniversite dersler. Bunları online yapabilirsiniz dendiği gibi bu tip ve benzeri varyasyondaki dersleri online yapabilirsiniz üzerine duruldu. yüzde altmış, yüzde kırk bu pandeminin ilk başladığı yılda çıkan kural yüzde altmışa yüzde kırk kuralını Uygulayabilirsiniz. Buna serbestlik verildi. Bunun üzerinde durabilirsiniz. Ama ve lakin illaki yüz yüze eğitim, kampüste bir canlı, kampüste bir hareketlilik talep edildi. Bunu altını üstünü çizmek istiyorum. Çünkü beklenen bir buçuk sene önceki eğitime dönüş. Yani bunun evet birden dönülmeyeceği, herkes biliyor bunun birden dönülmeyeceğini. Birden dönemeyeceğiz tamam, ama bunu adım adım yapalım. Bunun için destekleyici çalışmalar yaparsak buraya geçebiliriz. Yani normalleşme böyle adım adım gidilecek. Zaten aşı çıktıktan sonra ana koşul aşı. Aşı olanlarla ilgili hani hep söyleniyor ya aşısızların pandemisi başladı diye. Hani aşında bulunması zaten artık bundan sonra başka bir kaçar yol olmadığı için bu işten hani pandemi, bulaşıcı hastalık e, bitmeyecek. Bunda bir konuşmak lazım. Bu bitmeyeceği herkes bilmiyor. Yani biz e, kahve sohbeti gibi olmasa bunun bitmeyeceğini biliyoruz. E, bitmeyecek. E, bununla birlikte yaşamayı da öğrenmek lazım. Bununla birlikte yaşaya yaşaya, aşılana aşılana, e, toplumsal bağışıklığı kazana kazana bunu aş- aşağıya çekelim. E, özellikle bunun üzerinde durdular. Uzaktan eğitim, e, örgün eğitim sadece destekleyebilir. Bu söylendi. Sınıfların havalandırılması üzerinde mutlaka duruldu. Sınıflar havalandırılsın. İnşallah bu pencere açmakta kalmaz. Yani sınıfların havalandırma sistemlerinin kuvveti üzerinde çok ciddi bir şekilde durulduğunu biliyorum. Ama bizim ülkemizde inşallah pencere açmakla e, bu şey olmaz, kısıtlanmaz. Ders saatlerinin kısa sürede tutulması, dersin yani kırk beş dakikada bir saat gibi değil, otuz dakika, yirmi beş dakika gibi yapılmasını, ders arasının daha fazla olmasını, teneffüsün yani teneffüs diyelim, daha fazla yapılmasını istediler. Bu havalandırılması hem de içerinin havalandırılması, temiz havanın girmesiyle ilgili. Blok ders kesinlikle yapılmasını yasakladılar. Blok ders yok. Bazı hocalarımız çok severdi bunu ama artık yapılmayacak. Onun yerine o blok derste yaptıkları saat kadar parça parça ders yapacaklar. Daha adaletli, hakkaniyetli bir durum olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve son olarak da söylemek istediğim, biraz toparlamalı. Önümüzdeki süreçte kapanma olmayacağı yönünde çalışmalar yapıldığını, herhangi bir kapanma planlarının olmadığı, kapanma olmayacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz ve adım adım normalleşeceğiz. Hem hem ekonomik, bu işin içinde bir durum var, hem ekonomik hem de e, sosyal anlamda bir geriye gitme, eğitimsel olarak da geriye gitme olduğu için böyle bir düşünce var. Bunu size belirtmek istedim. Bu konuşulanlar zaten bizim kanalımızı takip edenler, kanalımıza gelenler, biz bu haberleri daha öncesinde vermiştik. Ama resmileşti, kılavuzlar yayınlandı, açıklamalar yapıldı. Bir toplamak istedim. Bir toplayıp sizinle böyle e, bilgilendirici bir video yapmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi karşınıza gelen videoya gidip kanalımıza misafir olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ve hemen yukarıdan da abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.